Burak Ölmez, teşekkür ediyorum. Dolmabahçe'den, Tüpraş Stadyumu'ndan bir kez daha mutlu günler, iyi yayınlar. Bir önceki saat diliminde bağlantıda başlangıcımızı Kartal Yiğit'le gerçekleştirmiştik. Bu kez Ogün Şahinoğlu bizlerle beraber, bir başka kıymetli isimle beraber bu akşamki Beşiktaş Göztepe mücadelesini konuşmaya devam edeceğiz. Ogün, hoş geldin.
Hoş bulduk. İyi yayınlar olsun.
Teşekkür ediyorum. Yaklaşık e, üç saat otuz dakikalık bir süre var.
Evet.
Yavaş yavaş Tüpraş Stadyumunda da artık hazırlıklar tamamlanmak üzere. Güvenlik güçleri stadyumdaki yerlerini aldılar. Yaklaşık bir, bir buçuk saat gibi bir e, süre sonrasında da artık futbol severlerin de stadyumdaki yerlerini almaya başlayacaklarını aktaralım. Cumartesi akşamına döneceğim e, izninle. Belki Beşiktaş'ı değerlendirirken e, cumartesi gününden e, belki de başlamak gerekecek. Bir derbi galibiyeti, üç gün öncesinde alınan önemli bir derbi zaferi ve bugün e, kupada çeyrek finalde rakip Göztepe. E, oyun anlamında bu akşam nasıl bir Beşiktaş bekliyorsun? Solskjaer'in belki de en çok merak edilen konu bugün yine dört altı sıfır e, formasyonu ve oyun anlayışı mı acaba tercih edilecek? Bu noktada senin bu akşama dair beklentin nedir? Bununla başlayalım.
Yani derbideki dizilimi aynı şekilde bekliyorum. Ee, büyük ölçüde de derbi kadrosunu bekliyorum. Orta saha ve hücum hattında as- açıkçası çok bir değişiklik olacağını düşünmüyorum. Dün biraz e, maça yönelik yaptığım araştırmalar, e, bilgi almaya çalıştım bu konuda. E, ne gibi değişiklikler olabilir? İki konu vardı. Bir, kale, e, orada bir değişiklik olabilir. Diğeri ise sağ stoper. Bunun nedeni de belli aslında. E, biliyorsunuz ki Mert Günok milli ara döneminde e, bir sakatlığı vardı ve milli takımda da görev alamadı.
Doğru.
E, milli takımda da görev alamadıktan sonra acaba derbide oynar mı oynamaz mı tartışma, yani beklentisi, böyle endişesi de vardı Beşiktaş tarafında. E, nitekim derbide oynadı, kaleyi korudu. Ancak deva- ancak devamında e, şimdi üç günde bir maç periyodu, hafta sonu bir maç daha var. Dolayısıyla burada teknik ekip hani yeni bir sakatlık vesaire oluşmaması adına e, bazı oyuncuları bu maçta dinlendirmeyi düşünüyor. Bunlardan bir tanesi Mert Günok. Bugün e, kaleyi Ersin Destanoğlu koruyabilir. Diğer isim ise uzun bir sakatlık geçirmişti. E, bu sakatlığı atlattıktan sonra sahalara dönen e, Gabriel Paulista. Derbide fena bir performans yoktu. Bence iyi bir performans sergiledi. Emirhan'la birlikte orada e, Galatasaray'a karşı, Galatasaray'ın hücum hattına karşı iyi mücadele ettiler. Ama Gabriel Paulista'nın da aylarca sahalarda olmadığını, yavaş yavaş maç ritmi bulduğunu, evet yavaş yavaş maç ritmi Evet, yavaş yavaş maç ritmi buluyor ve dolayısıyla şimdi üç günde bir maç oynayacak.
Yaklaşık üç buçuk ay gibi bir sakatlık süresi, süresi olmuştu.
Ee, burada bazı oyuncuların sakatlık riski takımın diğerlerinden daha fazla. Bunlardan bir tanesi de e, Gabriel Paulista. Sakat demiyorum. Sakatlığı yok. Gayet iyi bir durumda. Bu, bu- ama e, maç kondisyonu, maç ritmi, fiziksel durum farklı bir şey. E, dolayısıyla hani bazı oyuncuları burada di- daha f- dinlenmiş oyuncuları kullanma adına Tayyip Talha Sanuç'u görebiliriz bugün biz sağ stoperde. Onun dışında aynı kadro Furkan. E, ben açıkçası daha farklı bir beklenti içerisinde değilim. Hani e, kafalarda bir soru işareti var. dört altı sıfırdan sonra acaba bir maçlık mıydı? Immobile'nin oyun tarzına yeniden geri dönüş olur muydu diye. E, ama Immobile'nin formsuzluğu bizim kadar bence e, Solskjaer'i de etkiledi. Yani biz Immobile ile ilgili yaptığımız yorumlarda iki bin yirmi beşte Immobile'yi görmediğimizden bahsediyorduk hep. Ya ben iki
Çok uzun yıllardır Beşiktaş'ı takip ediyorsun. Ee, mecburi yani sakatlık veya ceza durumları olmadığı e, senaryoda varsayım üzerine Beşiktaş'ın hiç dört altı sıfırla son yıllarda oynadığı bir maç hatırlıyor musun? Ben sanki bir Erzurumspor deplasmanı mıydı?
hatırlıyorum, hatırlamaz olur muyum?
Gökhan Töre'nin santrafor'da oynadığı
Birka- Gökhan Töre bir maç oynamadı, birden fazla oynadı.
şampiyon son e, pandemi dönemindeki şampiyonluktan bahsediyorum.
Evet, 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 evet. O dönem vardı. Onun dışında yoktu yani. Onun o yo onu onu onun onun dışında Michy Batshuayi sezon vardı.
Yani onun sonrasında çok uzun süredir aslında dört altı sıfır görmemiştik Beşiktaş'ta.
Ee, orada Batshuayi'nin oynadığı bir sezon, Weghorst'un oynadığı bir sezon. Yani e, baktığımız zaman Beşiktaş'ın santraforları e, Aboubakar'lı keza tekrar.
Cenk vardı zaman zaman.
Ee, evet, orada zaman zaman Cenk vardı.
Hep bir aslında merkez santrafor vardı.
Merkez dokuz numarası hep vardı. Sadece o e, Sergen Hoca ile birlikte şampiyon olunan sezonda e, son on haftaya girerken artık çok sayıda sakatlık. Aboubakar'la, Aboubakar'la ilgili o dönemin tartışmalarını da hatırlıyoruz.
Evet.
Çok fazla sakatlık vesaire olunca e, Sergen Hoca iki ya da üç maçta Gökhan Töre'yi oynattığını hatırlıyoruz. E, Cenk Tosun da çünkü hatırlarsınız kiralık olarak geldiğinde henüz üçüncü.
Çok kötü bir sakatlık yaşamıştı o dönem o da.
üçüncü maçına çıkmış. üçüncü maçıydı Erzurum'da. O maçta yer alıyorduk. E, üçüncü maçında sakatlanmıştı. Elinde dokuz numara kalmamıştı. Yani mecburiyetten o oyunu oynamıştı ama bugün bir mecburiyet yok aslında. Yani e, Solskjaer'in elinde merkez santrafor olarak oynatabileceği oyuncular var. Ancak performans olarak istediği verimi elde edemediğinden farklı bir metot izledi. E, bu da derbide sonuç verdi bu arada. Ya ben bunu Konya maçından sonra da e, dile getirmiştim. Beşiktaş santraforuyla kazanan bir takım değil. Santrafor oyunu oynamıyor. E, ve santrafor oyunu oynamazken de Beşiktaş'ın bu kadar santrafora ihtiyaç e, gereksinimi bana bir şey gelmeye başlamıştı artık. Yani elzem gelmeye başlamıştı bu değişiklik. Çünkü neden? Şimdi Beşiktaş'ın kazandığı maçlara bir bakalım. Açalım sezonun başından bu yana bakalım. Hangi maçı e, Immobile ile kazandı diye bakarsak bilmiyorum yani benim Mehmet Hocam kadar da <laughs> hafızam yok ama e, şöyle kırk maçta Immobile'nin kazandırdığı bir maç belki bir maçı vardır, iki maçı vardır belki.
Ön planda onun olduğu maç sayısı az, evet.
Ya tek başına yok. Yani ya da dokuz numara Semih de olabilir bu keza.
Doğru.
dokuz numaranın tek başına kazandırdığı bir maç yok. Orta saha gününde değilse Beşiktaş'ın santraforu maç kazandıramıyor bu sezon. Ee, yani orta sahadan kastım da Gedson, Rafa özellikle. Bu iki oyuncu gününde olmadığında e, ya da tabela gününde olup da tabelayı değiştiremediğinde diğer oyuncuların ayağına bakan Beşiktaş çok e, puan kaybı yaşadı. Şimdi Rafa Silva'nın mesela açalım bakalım gol attığı ve asist yaptığı maçlarda Beşiktaş hangi maçı kaybetmiş? Sadece Maccabi maçı var.
Bak başka maçı yok kaybetti.
Birçok hedef maçta da
Beraberliği var ama mesela ligde sekiz maçı var gol attı. E, altısını kazanmış Beşiktaş, iki beraberlik. Hiç mağlubiyet yok.
doğru.
Avrupa'da keza sadece Maccabi maçında Rafa gol atınca Beşiktaş kaybetmiş. Yani Beşiktaş bu sezon hep orta sahadaki özellikle de Rafa Silva'nın tabelaya etkisiyle maç kazanan bir takım. Dolayısıyla şimdi rakibe göre de düşün, düşündüğünde Solskjaer, yani tek bir oyuncuma benim odaklanıyorsa rakip, e, ikinci bir alternatif üretmeliyim diye düşünüyor bence sahada ve yanına yine Rafa Silva gibi rakibe tehdit olabilecek e, tarzda bir oyuncuyu sahaya sürdü. Şimdi Rafa Silva ceza sahası içerisinde çok ciddi tek, tehdit değil mi? Ve açık alanda.
Hı hı.
Muçi ise e, dış şut faktörü çok etkili olan bir oyuncu. E, şut açısını bulduğu zaman hakikaten çok etkili olabiliyor. E, ve sonuç itibariyle top top taşıma ve çalım atma kabiliyeti de var.
Kaleye yüzü dönük oyunu oynama becerisi var.
Dolayısıyla orada alternatifi genişletti ve rakibin de karşılayacağı ve savunacağı oyun, hareketli oyuncu sayısı arttı derbide. Ve burada Galatasaray'ın çok zorlandığını gördük. Özellikle Muçi Frankowski eşleşmelerinde defalarca kez kaçırdı. Bir, bir tanesi sonuç sonunda e, kırmızı kartla sonuçlandı.
Yani o kanattan bir gol ve bir de kırmızı kart pozisyonu var.
Evet, yani şimdi dolayısıyla Solskjaer çok doğru bir yöntem izledi bence. E, bunu kazandığı için söylemiyorum. Konya maçından sonra <laughs> söylediğim için de rahatlıkla tekrar üzerinde e, durabiliyorum. E, ama şu değil. Sezon bitene kadar Immobile yedek kulübesinde. Ben bunun olacağını da düşünmüyorum. Immobile'ye de yeniden e, on birde görev verileceği maçlar gelecektir. E, biraz Immobile'nin özgüven kaybı, özgüven kaybının dışında fiziksel olarak da bence e, gerilemiş e, durumunun toparlanması bekleniyor. E, golcüler için en büyük ilaç her zaman bahsedilen şey, yani e, gol atmaktır. Immobile de bunda çok zorlanıyor iki bin yirmi beşe girdik gireli. E, bir de fiziksel durumu da rakiple mücadele etme anlamında bence yetersiz kalıyor yani.
Vücut dili de bence son haftalarda çok iyi değil gibi.
Ya atamadıkça mutsuz oluyor.
Evet.
Bu çok doğal bir golcü için ama şu vardır mesela, bazı oyuncular atamıyor bir pozisyon ama devamında daha hırslı bir şekilde sahanın içerisinde yer alıyor. Immobile de daha düştüğünü görüyoruz. E, dolayısıyla hani e, onun formsuzluğunu gören Solskjaer farklı bir yöntem izledi. Bunda da ilk maçında sonuç aldı. E, Göztepe adına şöyle bir değerlendirmede bulunabiliriz. Beşiktaş'ı burada mağlup etti ve geriden gelerek mağlup etti.
dört iki kazanmışlardı.
E, ilk deplasman galibiyeti. Yani Göztepe'nin tek deplasman galibiyeti değil mi ligde?
Bildiğim kadarıyla tek ligdeki tek deplasman galibiyeti.
Ligde tek ligde tek deplasman galibiyetini burada aldı. Çok farklı bir atmosferdi Beşiktaş adına o maçın sonrası da. Hatırlarsınız hani Giovanni Van Bronckhorst istifa ed- edecekti. E, istifa etmesini en, istifa etmesi engellenmişti yönetim tarafından, o dönemin yönetimi tarafından.
Sonra bir Maccabi maçı oynandı.
Bir sonraki maçta Maccabi'ye mağlup oldu Beşiktaş ve o maçtan sonra tazminat da gönderilmişti. Aslında Beşiktaş'ların hafızası da farklı bir yeri de var yani o maçın. Ee, ve sonuç itibariyle Göztepe sezonun başındaki kadar formda değil.
Çok sakatlıklar yaşadı Göztepe'de.
Yani ne kadar nasıl Beşiktaş adına çok istik sekiz maçtır kazanamıyor ligde.
Biraz ritim kaybı da oldu o dönemde.
Şimdi
Özellikle Romulo'nun olmadığı dönem o gün sen de hatırlayacaksın da çok ciddi bir e, ritim kaybı yaşamıştı Göztepe o süreçte.
tabii. Evet evet. Evet, sekiz maçtır kazanamıyor. Şimdi Beşiktaş adına nasıl çok istikrarlı olmuyor diyoruz. Yani evet, altı maç kazandı ama mesela orada da oyunda bence çok istikrar yoktu. İyi oynayıp kazandığı maç vardı ama normal sıradan bir maçı da kazandığını da gördük. Yani rakibin daha iyi oynayıp kazandığı maç da oldu Beşiktaş'ın.
Doğru.
E, hatta kupada Kırklareli maçını hatırlıyorum. Beşiktaş iyi mi oynadı? Kaçta attı golünü hatırlayamıyorum.
Çok üstün bir oyun, çok tek taraflı bir oyun olmadı gibi.
yetmişlerde attıydı değil mi? Muçi, Muçi bulmuştu ilk golü diye hatırlıyorum. Şimdi dolayısıyla e, kupanın atmosferi farklı oluyor. Göztepe sezonun başındaki kadar iyi değil. Evet, istikrarlı olamadı e, son iki aydır. sekiz maçtır kazanamıyor ama unutmayın bu Ziraat Türkiye Kupası bütün renkleri buluşturuyor ve o bütün renkler e, finale gitmek, kupayı kazanmak adına, var olmak için burada mücadele veriyor. Avrupa'nın kapılarını açıyor. Belki o sezon gidemeyecek olan sıralamadaki bir takım adına. E, tüm dünyada kupanın rengi bu oluyor. Yani mesela İngiltere'de Newcastle kazandı. Değil mi? Ya bakıyorsunuz Almanya'da Stuttgart'ın karşısında üçüncü lig takımı Arminia Bielefeld.
Arminia Bielefeld finale çıktı.
Yani kazanırsa Avrupa'ya gidiyor üçüncü lig takımı.
Evet. Doğru.
O yüzden yani kupada e, böyle çok keskin konuşmamak gerekiyor. Her sonucu açık.
Ee, teşekkür ediyorum. Var mı eklemek istediğin bir not?
Ben teşekkür ederim.
Ee, ilerleyen saatlerde yine yayınlarımız devam edecek Tüpraş Stadyumu'ndan Beşiktaş Göztepe maçı için.
Evet.
Ben ek olarak e, dilersen bir kez daha hızlı bir şekilde iki takımın da muhtemel on birini paylaşıp sonrasında sözü tekrar Burak Ölmez ve e, konuklarına bırakacağım. Kalede özellikle Beşiktaş'ta bu akşam e, değişiklik beklenen noktalardan birisiydi ve e, Ersin'in görev almasını bekliyoruz siyah beyazlılarda. Dörtlü savunmanın sağ tarafında Jonas Svensson, solda Arthur Masuaku, stoper ikilisinde ise o günün de ifade ettiği gibi bugün Tayyip Talha Sanuç ve Emirhan Topçu ikilisinin maça başlamalarını bekliyoruz. Orta alanda Chamberlain ve Gedson Fernandes, hücum bölgesinde ise Beşiktaş'ta Rashica, Joao Mario, Ernest Muçi ve en uçta Beşiktaş'ta rakip kaleye en yakın isim olarak bu akşam Rafa Silva'nın görev almasını bekliyoruz. Konuk ekip Göztepe üç dört bir iki şeklinde sahaya çıkmalarını bekliyoruz. Kalede Lis'i göreceğiz. Üçlü savunmada ise Taha, Heliton ve Bokele'den oluşan bir savunma kurgusu bugün konuk ekipte olacak. Orta alanda dörtlü orta sahanın sağ tarafında Ogün, sol tarafında İsmail Köybaşı, merkezde ise Dönis'le beraber Miroshi, hücum bölgesinde ise Matsuki, Juan ve Romulo üçlüsünü bu akşam Stoilov'un tercih etmesini bekliyoruz. İlerleyen saatlerde yine buradan maçın oynanacağı Tüpraş Stadyumu'ndan özel konuklarımızla beraber yayınlarımızın devam edeceğini bir kez daha hatırlatarak ben sözü şimdilik yeniden size bırakayım Burak Ölmez.
Çim... Bu arada çimler çok güzelmiş futbol adına.
Zemin harika, evet.
Evet.